Sevgili İstanbullular, hepinize merhabayın. Sevgili İstanbullular bakınız. Sokakta beni görüyorsunuz. Diyorsunuz ki Hayri Başkan neredesin ya sen, uzun zaman oldu kayboldun görünmüyorsun. Hayri Başkan sizin hizmetiniz için çalışıyor sevgili İstanbullular. Ha, bu sizden ayrı kaldım vakit içerisinde sevgili İstanbullular, hayatıma bir kadın girdi. Hem de öyle bir kadın ki kendisine şairler şiirler bestelemiş, komutanlar da ordularını yakmışlar. Kimdir bu kadın sevgili İstanbullular? Şimdi açıklıyorum. Hayatıma giren kadın İstanbul. Evet, öyle bir kadın ki saçları ahenkle dans ediyor, etekleri sallanıyor, yedi tepe üzerinden İstanbul bize bakıyor sevgili İstanbullular. Ha, şimdi diyeceksin ki İstanbul'da bir trafik geçmek için sevgili İstanbullular bakınız çok önemli bir sorun. Hayri Gülle ile sevgili İstanbullular E5 karayolunda meydana getireceğimiz yeni uygulamamızla E5'in gidiş yönü yokuş aşağı, geliş yönü de yokuş aşağı olmak suretiyle sevgili İstanbullular sizlere boşa alınıp seyahat imkanı, yani benzin tasarruf sağlayacağız. Sevgili İstanbullular bakınız. Bu uygulama eğer beğenilirse Ankara İstanbul arası karayolunda da bu uygulamayı devam ettirmeyi düşünüyorum. Sevgili İstanbullular bakınız. İstanbul'u gezdiğim vakit içerisinde Picasso denen şarlatanın müzesine şahit oldum. Dedim ki bu Picasso denen şarlatanın bu kadar insan müzesine giderken ben belediye başkanı olarak, adayı olarak neden bir yatırım yapmayayım? Sevgili İstanbul'lar, belediyemiz bünyesinde gerçekleşen yazışmalar sonucunda dünyanın en ünlü, en önemli heykeltıraşlarından biri olan Van Gogh ile yazışmalarımız sonuçlandı nihayetinde. 30, 31, 1, 2, 3, 4 Nisan aylarında Güngören Belediye Stadı'nda Van Gogh, Gülben Ergen, İsmail YK Halk Konseri veriyoruz. Bakınız, ciddi anlamda bir prodüksiyon yapılacak ve bedava bir konser size izletilecek. Sevgili İstanbullularımız bakınız. Bu güzel atraksiyonun arkasından hemen şunu eklemek istiyorum. Geçenlerde İstanbul gezilerimin birinde bir kitap evine girdim. Kitap evine girdiğimde ne yaptı Hayri Başkan? Tabii ki gittim hemen bestseller bölümünün başına. Ne gördüm dersin? Leonardo da Vinci denilen şarlatanın, affedersin psikopatın orada bir numarada oturduğunu gördüm sevgili İstanbullular. Ve beynimden kaynar sular döküldü. Kafamda vurmuşa döndüm. Dedim ki Hayri Başkan, sen bunun için bir şey yapmalısın. Ne yapacağım? Sevgili İstanbullular ne yapacağım biliyor musunuz? O elin Rönesans'ında yaşamış, saçı uzun, sakalı uzun, affedersin altı bitli Leonardo da Vinci'sini bir numaralarda oturtmak yerine kendi öz ressamımız Bedri Baykam'ın Kodu kitabını yayınlatacağım. Evet, yazışmalarımız sürdü. İngilizce'de Bedri Baykam Code olarak çıkacak olan kitabımız Türkçe'de de Bedri Baykam Kodu olarak çıkacak. Sevgili İstanbullular, o zaman bakalım bestseller'a Bedri Baykam Kodu girecek mi girmeyecek mi?
Bence çok güzel olur. Bence muhteşem olur. Ne dersiniz? Sizce de öyle değil mi? Bence de öyle. Sevgili İstanbul'a bakınız. İstanbul'da sahillerimizde cip içinde birbirine sırnaşma çok arttı. Nerede sahil görsem, cipin içine baksam iki çay sırnaşan ekip. Biz de belediyemiz bünyesinde halkın bu talepleri doğrultusunda, halkta gelişen bu doğrultu sonucunda belediyemiz bünyesine bağlı tam 80 tane cip siparişi verdik. Ve bu 80 cipimizi Sarıyer'den Eminönü'ne kadar İstanbul'un sahil şeridine muhtelif aralıklarla 1 kilometrede 2 tane olmak üzere serpiştireceğiz. Ve içlerinde ikişer çay bardağıyla umuma açık öpüşme yeri haline getiriyorum. Bakınız sevgili İstanbullular, bu bir ihtiyaç, ayıp değil. İnsanlar birbirinden sırnaşmak ister. O yüzden umuma açık ciplerimiz hizmetinizde olacak. Sevgili İstanbullular, bir diğer hususta artık artan kadın sorunu. Bakınız, genç kızlarımız düşük bel kotun içine G-string denilen saçmalıkları giymek suretiyle hem toplum nezdinde kendi halinde yaşayan bilimum insanımızı, erkeğimizi tahrik etmek gibi insancıl olmayan bir davranış sistemine gidiyor. Hem de kendilerine ait mevcut nevi şahsına münhasır erkek arkadaşlarınıza toplum nezdinde, huzurunda bir gergedan konumlamasında bırakıyor. Bakın bunlar yanlış. Bunlar yanlış işler sevgili İstanbullular. Bu yüzden ben Hayri Gülle olarak, bir belediye başkanı adayı olarak kotun içine düşük bel, özellikle altını çizerek söylüyorum, düşük bel kotun içerisine G-string, dantelli G-string, ip G-string giymeli genç kızlarımızın kıyafet sorununa son veriyorum. Bundan böyle İstanbul genelinde Rönesans kıyafetleri giyilecektir. Sevgili İstanbullular, bence süper bir seçim olur. Sizce ne dersiniz? Bence de evet. Evet sevgili İstanbullular, bu hafta seslenmemiz de burada bitti. Gelecek haftasında yeniden sizlerle yeni vaatlerle karşınızda olmak üzere. Hepinize esenlik dolu günler diliyorum. Bak, yanımda palmiye.
Dikkat!